Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle
Elif.
Zeynep'e hediye mi? <laughs> Ne yapıyoruz? Dur.
Bu kızla bu kız Miray Yılmaz, sınıftan arkadaşım.
Takas yapıyoruz.
Onunla takas yapıyorum. Elif de benim için tek almaya çalışıyor. Hesabım çalındı biliyorsunuz arkadaşlar. <sighs>
Çünkü Zeynep'in tikisini çal.
Hipogrif. Hipogrif. Teşekkürler. Ne vereceğim? Hangi saat istiyorsun?
Zeynep, Amigo tavşan ister misin?
Yok. Amigo tavşan mı?
Şöyle elinde şey var.
Ondan bende vardı sanırım. Amigo tavşan yaygın mı?
Hı hı.
Sıra dışı mı?
Bakıyorum. Tamam, bu değil. Bunda hiç yok. Bunda var.
Yarış tavşanı var.
Bak bu. Baksana bir.
Bahar tavşanı. Olur.
Ama bir dakika, şu an veremem.
Tamam.
Sonra senin için tek arıyorum. Herhalde.
Neden ne yapacaktım? Ne? Arkadaşlar ne dedi? Ne? Ne dedin sen? Ne?
Ben mi?
Aa, kapibara. Kapibara değil. Mira. Mira. Rengi iyi olur. Verdim. Rengi iyi. Hipogrif. Arkadaşlar kim daha kârda oldu acaba? Ben şey verdim. Rengeyi verdim. Binek. 5. seviye hipogrif aldım.
Kedi ASMR. Yemek yiyor badem.
Badem ASMR. Yesene kız. Ya. Arkadaşlar kedi ASMR.
Vazgeçti. Sesler gelmez ki.
Gelmiyor sana. Heh, geldi.
Zeynep maalesef bulamadım.
Başka bir pet. Verdi. İşittim. Ne oldu? Ay ay ay. Mayan bayan.
Yine bulursam tabii ki de söyleyeceğim ama. Dur, bu ikisi de bende var. Ayıcık var ayıcık.
Evet hadi. Ne? Artık doğan ne ya? Neyse dinozor vereyim bari. Dinozor ister misin?
Hı?
Dinozor ister misin?
Hayır.
Sana demiyorum ben.
Hayır.
Ben
Zeynep sen. Zeynep.
bir efsanevi miyim?
Şöyle sakın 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 verme, sakın verme. Allah iki tane. Allah gitme.
Evet. Daha güzel lütfen olur mu? Ben senin için Tuğkan'ımı feda ediyorum. Tuğkan'ın en sevdiğim pet olduğunu da söyleyeyim. Onun çöküyor ne alaka? Çökmüyor aslında. Yok, evet diyor, çökmüyor bende. Hangi saat? Umut. Umut istiyorum.
Ay, herkes birbirine karıştı.
Video odası.
Allah asla vermem, asla vermem. Korku köpeği ver, ver, ver. Korku köpeği ver. Korku köpeği. Korku köpeği. Korku köpeği.
Ne veriyor korgi?
Ama neyi veriyorsun? Neyi?
Doğacı bende yok.
Kit var mı diyeceğim. Kit var mı? Başka.
Onu da çaldılar. Her şeyini çaldılar.
Evet. Başka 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 çip şap şop. Saçları 4 tane zombi aksolot istiyor ve umut ayıcı veriyor. Zombi aksolot var. 3 tane vereyim istersen. Dur. Bir de kabul ediyormuş. Yemin et. Vermeyecek. Nasıl? Ya! <laughs> Zombi aksolot verdim. Umut ayıcı verdi. Ya. Ne oldu? X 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 X. Ne var X X X X X? Ne diyor? Bu bende var. Çap çap. Saçları kemben dürü dürü dürü. Danlara dinden dürü dürü dürü. Ne? Numaralı pet taka. Numaralı pet taka. Tamam. Hı hı. Yaygın. Yaygın. 23. 23. Yaygın 23.
Hep az öyle.
Evet.
Tek alamadım.
Başka bir şey alamadın mı? Ben de umut ayıcı aldım bu kadar.
Şimdi Zeynep'le takas yapalım arkadaşlar.
Dur bir saniye.
Niye?
Ya. Tam papaz mı? Neyse. 21. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Arkadaşlar şimdi videoyu değiştirdik.
Neyse mecburuz. Şimdi sıra dışı yapacağız.
Ne yapıyorsunuz?
Numaralı pet takası.
Ya ben de alın.
Dur. Sıra dışı. Sıra dışı. Sıra dışı. 8. Sıra dışı. 18. Ay, ay 12. 8, 9, 10, 11, 12. Yani kutu 7. Aa, aslında bundan bende var binlerce var ama neyse artık. Mecburuz.
Ben de hiç yok.
Verebilirim.
Hadi ben takas yapayım.
Dur sen kucağıma. Ya. Hayır kızma.
Hadi Zeynep.
Dur. Ya atma.
Tamam.
Kucağıma alacağım seni.
Hayırdır?
Hayır. Tamam şimdi kabul et.
Gelsin.
Bak arkadaşım. Bu benim arkadaşım. Bak. Bu Elif. Bununla da pet takası yapalım olur mu? Bak bu bu. Bak bu. Bu kız. Tövbe estağfurullah değişik şeyler oldu.
Hadi tamam, hadi takas yap. Sana hediye vereceğim.
Tamam.
Bu hediyem, tamam mı?
Sana demiyorum bu arada bir dakika bekle diye Elif.
Hı hı.
Miray Yılmaz'a diyorum. Benim dediğim Miray Yılmaz'da gözüküyor ya.
Başka ne hediye? Hediye bunlar. Hani güzel petlerin gitti ya.
Teşekkürler. En azından yaralı kedilerimi almamışlar.
Hı. Başka verebileceğim bir şey yok. Maalesef.
<laughs> Tamam.
Ya bu hediye dedim. Hediye hediye.
Ay pardon. Hadi. Evet arkadaşlar, yaralı kediye bunları alabiliyormuşuz. Devam edelim.
Hediye ya bu. Hediye ya.
Evet. Şimdi nadir.
Hep ben ne ya?
Tamam dur. Bir onunla bir senle. Nadir. Kaç olsun? 49 olmuyor mu? 50 olmuyor mu? O 22 dedi.
Sen de 22'de. 22'de.
22 demeyeceğim ben. Ben daha fazla diyeceğim. 29 olmuyor mu? 27.
En fazla 22 oluyor.
25.
Ay yok.
23. 23 oluyor en fazla.
Evet 23 oluyor.
24 olur mu acaba? Nadir.
24 0 0 0 diye geçiyor saatlerde. 0 0 0 0.
23. Nadir. 23 tane nadir yokmuş.
22 de ama.
22, 22.
15.
He, 15 tane varmış onda.
O zaman 15'ti.
15. 15. Nadir 15. Nadir 15. Ben de 22.
Hep onun en özelleri en sona koyuyorlar.
Benim 107 tane var.
En
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20. Ya!
22 diyor. Hadi takas edin.
<laughs> Vermesem olmuyor mu?
O ne diyor? O ne vermiş? Hemen baksana be.
Dur hangi? Oku.
Çünkü seni çok seviyorum. Sevdiğim pet. Evet diyor. Neyse bana ne. Ben 1000 tane var bende.
Şimdi sıra bende.
Sonra sende.
Güzel. Şimdi bir tane yine kapları sevdiği için kapları vereceğim.
Evet. Ben de sana ne vereceğim? Angela'm yine görünmez. Bunu ver.
Ya ama tilki de alamadım, üzgünüm.
Bir şey olmaz. Dur böyle şey.
Birisi geldi yanıma. Dedim ki neydi o? Heh, lütfen tilki ver dedim. Tüm özel, tüm nadir, yani tüm çok iyi şeyleri verdim. Şeylerimi veriyordum. Son olarak da ayıcığı gösterecektim. Sonra reddetti.
O 22 dedi, ben 23 dedim. Şimdi 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Partici Doğan çıktı. Oo!
Ne? Olsun, vereceksin. Verirse
Bugün çok karlı çıktım. Hem şeyim oldu.
sen de mavi var mı?
Ver.
Mavi. Neyse.
Yeşili verebilirim ama.
Olur.
Tamam.
Ama neye vereceksin?
Ya verme. <laughs> Sen hiçbir şey kazanmadın ama.
Nasıl bir şey kazanmadın? Kazanmaz.
Blob'um ben, blob bende var. Pembe blob var mı?
Sen bana pembe blok vermedin ki. Tek benim bir tane blobum var. Onu sen verdin bana. Hı. Sen bunu çok istemiştin.
Yok, dur şu.
Ayıcığı göstereceksin ama.
Yok. Bu olmaz mı?
Ne?
Yok.
Aa.
Dur. Şu olur mu?
Hı hı.
Tamam. Alır bana yer.
Sen niye bunu veriyorsun orada?
Ne?
Mavisi.
Mavisi bende kalsın.
Yeşil sende kalsın.
Ya hayır, ben yeşili çok sevmiyorum.
Ama kapara üzüldü. Son dedi, son diyor. Son.
O zaman yine efsanevi olsun. Yine efsanevi. Efsanevi. Tamam. Tamam.
Efsanevi 24 var mı? 24.
34.
Hayır 34 yazdım. 24. Hayır 23 değil. 24.
24 yok.
Yok. 19. Ya da 20 olsun.
23 yaz.
20 olsun.
23 o. Yaz 23'te en iyisi var.
20.
Sonlara en iyileri koyuyorlar ya.
Neyse.
Bak benim son en iyiler.
Yok. Dur. Ya da 23. Ya. 23, 23, 23. 23.
O nedir?
Hatırlamıyorum.
Bir şey koy işte. Bu mu en değerlisi? Ha, en değerli az önce vardı.
Sanırım öyle. Bunlar ne diyorsun? Ha, 12. 8, 9, 10, 11, 12.
Bence sen kârdasın.
Evet gözüküyor.
Şimdi ben de takas.
Onun zaten sonuydu. Şimdi seninle birlikte yaparız. Bay bay. Hoşça kal. Hoşça kal.
Hayır. Ben niye ağlayan yüzüm?
Bilmiyorum, öyle yapmışsın.
Ona niye hesap?
Hoşça kal. Hoşça kal demek için. Tamam. Ben sana attım, sen de bana attın. Geri versin. <laughs>
Tüh ya. Sen mantikor verecektim. Hadi biz de numaralı yapalım. Yaygında.
Tamam.
Yaygın ne istiyorsun?
Bu sefer 100 falan diyebileceğim şekilde. Daha iyi buradan yazmıyoruz ya. Kaç tane var ki sende? Ona göre demeliyim.
Hatta öbür videoya koyalım. Çünkü bu video çok uzun olmasın.
Evet, o zaman arkadaşlar bugün yüzümüzden bu kadar olsun.
Arkadaşlar sizden olsun.
Umarım beğenmişsinizdir.
Umarım ben like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye kediciklerim. Like like like. Ters yüz takla, düşman hakla, boş boş durma videomu like'la. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim hesabım çalınmıştı ya. Hesabımdaki petleri Meva'nın kuzeni almış, sonra yine çalınmıştı. Hesabımı falan değişik yapmıştı. Bu sefer hiç petim kalmamıştı. O zaman başka biri yapmış. Öyle diyor. Bay bay.